Herkese merhaba, ben Semih. Hiç sınıfta veya başka bir yerde mahsur kaldınız mı? Kendinizi nasıl da çaresiz hissettiğinizi ve nasıl endişelendiğinizi düşünün. Bugün size bu konuda bir Reddit kullanıcısının başına gelen korkunç ve dehşet verici hikayesini anlatacağım. Bunun gibi daha farklı içeriklerin gelmesini isterseniz ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız fazlasıyla yeterli. Ve bu arada korku hikayelerimi paylaştığım Korku Sarmalı'na YouTube kanalımdan veya Spotify podcast kısmından ulaşabilirsiniz. Özellikle de Spotify'daki yoğun ilginiz için çok teşekkür ederim. Korku Sarmalı Podcast günden güne büyüyor arkadaşlar. Takipçi sayısı şu anda 277 olarak gözüküyor güncel ve sürekli de artmaya devam ediyor. Aynı zamanda arkadaşlarımla yaptığımız komedi kategorisindeki Aynen Podcast'te de açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hadi hikayeye geçelim. Birinci gün. Kitaplarımızı sadece 8. bölümü açtığımızda alarm başımızın üstünde çalmaya başladı. Metal lameller duvardan kayarak bizi içeri kilitlediğinde kapının yanındaki kırmızı ışık dönmeye başladı. Diğerleri sıralarında hareketlenip paniğe kapılmaya başlamıştı. Hey, hey sınıf, her şey yolunda olduğundan eminim. Muhtemelen sadece bir tatbikat. Bay Jonas kalabalığı sakinleştirmeye çalışmak için ellerini kaldırdı. Ağzını açacakken EV interkomdan sesler geldi. Kampüsün güney bölgesinde seviye 3 bulaşıcı hastalık tespit edildi. Kilitlenme protokolü şimdi devreye giriyor. İzolasyon protokolü şimdi devrede. Öğretmen aniden solgun ve biraz korkmuş görünüyordu. Üçüncü gün. Şahımı Patricia'nın filinden geçirirken çilekli bisküviyi ağzıma soktum. Bay Jonas burada daha fazla kalmamamız gerektiğini söyledi. Muhtemelen CDC'nin karantina uygulayıp hastalığı yok etmeleri biraz zaman alıyordu. Bizi sınıfımızda kilitli tutuyorlarsa muhtemelen oldukça kötü bir virüs olmalı. Başka bir gün araştıracak kadar yiyeceğimiz var. Kraker, şekerleme ve kutuda epey peynir olduğunda uygun bir şekilde tasarruf etmek zor oluyordu. Ancak genel olarak umutlarımızı kaybetmeden kalmayı başarıyorduk. Şimdilik. 5. gün. Sınıf kötü kokmaya başlamıştı. Köşede tuvalet olarak belirlediğimiz bazı kovalar yarı dolmuştu ve çok kötü kokuyorlardı. Dün gece yiyeceklerimiz tükendi. Midem açlıktan kurtulmak için kıpırdasa da onu görmezden geldim. Artık satranç oynamak veya okumak istemiyordum. Sadece zamanı geçirmek için mümkün olduğunca masamda kestiriyordum. Her an kapıların açılmasıyla uyandırılıp eve gideceğimi umuyordum. Ailemi özlemiştim. Bay Jonas da sakinliğini yavaş yavaş kaybediyordu. Şimdiye kadar oldukça sakin davranıp hepimizin sakin kalmasını sağlamıştı. Ama gözleri biraz çılgın görünüyordu. Ve kendisiyle konuşarak odanın içinde birkaç kez dolaşıyordu. Birkaç kez homurdanarak ve dua okuyarak kendinden geçtiğini duydum. Umuyorum ki buradan bir an önce çıkarız. 8. gün.
Sınıfın diğer tarafından gelen bu çarpma sesi beni rüyalarımdan uyandırdı. Hareketsiz kalarak uyuyor gibi görünmek için yattım. Ama gözlerimi biraz araladım ve biyoloji öğretmeninin çelik kapıya defalarca bir sandalyeyle vurduğunu izledim. Gerçekten sinirlerinin bozulduğunu hissedebiliyordum. "Buradan çıkart bizi!" diye bağırdı Bay Jonas, sandalyeyi bir yana fırlatırken. "Bunu yapamam efendim. Seviye 3 bir bulaşıcı hastalık tespit edildi. Etkilenen alanı kapattım. Ama güvenliğiniz için izole olarak kalmalısınız." Robotik ses bu şekilde hoparlörden yankılandı. Tavana monte edilmiş kameraya küfrederek bağırdı. Diğer bazı erkekler de giderek saldırganlaşıyordu. Son birkaç gündür bazı kavgalar çıkmıştı. Ayrıca bazılarının sahte bitkilerin ve laboratuvar ekipmanlarının arkasına gittiğini fark ettim. Yavaş yavaş geriye doğru gidiyor gibiydik. Bir hayvanat bahçesinde görebileceğiniz bir şempanze kafesine dönüşüyorduk. Ama sadece açtık. Dışarıya çıkmaya ihtiyacımız vardı. Yoksa korkunç şeyler olacakmış gibi görünüyordu. 10. gün. Son 5 gündür sadece musluk suyu içiyorduk. Her kalktığımda başım dönüyordu. Sınıf dönüyordu. Ve neredeyse bayılacaktım. Ayakta kalmak için sadece irade gücümle mücadele ediyordum. Bayılacak olursam sınıf arkadaşlarım tarafından yeneceğimle ilgili irrasyonel bir korkum vardı. Adeta bir grup sırtlanın ceylan üzerinde yaptığı gibi. Bağırsaklarımı yere dökülürken yiyebileceklerdi. Sesli bir şekilde söylesem deliymişim gibi duyulabilirdi. Ancak sınıftaki aç yüzlerin hepsine baktığımda fikrin hiç de uçuk olmadığını düşündüm. Bay Jonas son 12 saattir hiçbir şey söylemedi. Keskin bir bıçakla masanın yüzeyine bir şeyler oyuyor. Bugün ilk kez aklıma geldi. Belki bundan kurtulamayacağımızdı. Belki de hepimiz bu sınıfta ölecektik. Başımı eğdim ve ağladım. 13. gün. "Bay Jonas! Bay Jonas durun!" diye bağırdı Micah. "Görmüyor musunuz? Bunu yapmamız gerekiyor. Yiyeceğe ihtiyacımız var. Bu hayatta kalma 101. Grup acı çekerken ve yiyecek azaldığında en zayıf üyelerine saldırırlar. Basit biyoloji. En güçlünün hayatta kalması lazım." Bay Jonas elleriyle Trevor'ın boynunu sıktı. Çocuğun gözleri yerinden fırlayacakmış gibi görünüyordu. Trevor altında mücadele etti ama yaşı için çok zayıf ve kırılgandı. Micah masanın üstünden büyük bir kavanoz aldı ve başının üzerine kaldırarak "Bay Jonas, şimdi durun. Beni bunu yapmak zorunda bırakmayın." Ama öğretmen uzun zamandır orada değildi. Gözleri bir yemek düşüncesinden tükürük damlatarak parladı. Micah Bay Jonas'ın kafasına kavanozu mümkün olan en sert şekilde indirdiğinde ayağa kalktım. Kavanoz darbeyle parçalandı. Öğretmen baygın bir şekilde yere düştü. Micah Bay Jonas'ı Trevor'ın üzerinden çekmemde yardım etti. Zavallı çocuk hava almakta güçlük çekiyor ve gözlerinden yaşlar süzülüyordu. "İyisin, tamam, iyisin." Micah Trevor'ın ağlamasıyla uğraşarak sırtını okşadı ve onu sakinleştirmeye çalıştı. Birden savaş çığlığı gibi bir çığlık duyuldu. Bay Jonas havalandı. Bir masanın üzerinden atlayarak Micah'a çarptı. İkisi de kiremitlerden savruldular. Micah ona karşı koydu. Ama Bay Jonas sonunda üstte kaldı ve Micah'ın yüzüne acımasızca dirsek atmaya başladı ve ağzından kan püskürttü.
Beynim statikle doluydu. Düşünemedim. Sadece tepki verdim. Kırılan kavanozdan bir cam parçası alıp Bay Jonas'ın saçını tuttum ve boynunu uzatmak için geri çektim. Elimdeki camı boğazının etinden sert bir şekilde geçirdim. Hiç bu kadar çok kan görmemiştim. Micah'ın göğsünden şelale gibi akıyordu. Bay Jonas bir kez daha yana düştü. Fakat bu sefer bir daha asla kalkmadı. Kanla kaplı olan ellerime baktım. Hiçbir şey hissetmedim. Pişmanlık yok, korku yok. Sadece statik. Aniden metal lameller tavana çekildi ve kapı açıldı. Kilitli kalma protokolü kaldırılmıştır. Lütfen normal programınıza devam edin. Kilitli kalma protokolü kaldırılmıştır. Onun neşeli robotik sesi artık çok uzak ve yersiz görünüyordu. Diğer öğrenciler etrafımda toplandılar. Sadece kan havuzuna bakarak dalgın bir şekilde durdular. Sanırım açlık konuşuyordu. Ama bir parçam tadının ne olduğunu bilmek istiyordu. Diğerlerinin de öyle olduğunu düşündüm. Neyse ki bu olmadan önce bir takım elbiseli adam sınıfa girdi. Merhaba sınıf. Onun mükemmel dişleri ledler altında parladı. Bir şey söylemeden önce bir grup yetişkin tulumlu adam sınıfa akın etti. Bazıları her şeyin fotoğrafını çekmeye başladı. Diğerleri Bay Jonas'ı temizlemeye başladılar. Beyaz saçlı bir adam büyük bir kutuyu öğretmen masasına bıraktı ve açtı. Sonra her öğrenciye taze meyve ve granola barları dağıttı. Verdiği her şeyi yuttuk. 2 muz ve 4 granola bar yedikten sonra kendimi daha iyi hissettim. Onlar cennetten gelen tatlı bir kurtuluş gibiydiler. Pahalı takım elbiseli adam, yani güzel dişleri olan ilk adam, hepinizin orada dayanmak için uzun 13 gün geçirdiğinizi biliyorum. Her birinizi eve gitmek için izin verildiğine dair ebeveynlerinizi haberdar ettim. Sınıf çığlık atarak sevinçle dolup taştı. Ve hepimiz birbirimize sarıldık. Hatta kanlı kıyafetler içindeki Micah bile heyecanla dans etti. Hepiniz yakında eve gidebileceksiniz. Ama önce her birinize bir küçük bilgilendirme yapmam gerekiyor. Danışmanın odasında bir şeyler hazırlayacağım. Bay Moses burada sırayla hepinizi aşağıya getirip izolasyon sırasında burada neler olduğuna dair raporunuzu vereceksiniz. Her şeye razı olacak şekilde başımızı salladık. Beyaz saçlı ve atıştırmalıkları olan Bay Moses her birimizi aşağıya götürdü. Ve güzel dişli adama içimizi döktük. Kendi hikayemi anlattığımda hala hissiz hissettim. Hatta Bay Jonas'ı nasıl öldürdüğümü anlatırken bile. Sadece hiçbir şey hissetmedim. O akşam eve gidene kadar kendimi tutabilmiştim. Ancak annemin kollarına girdiğimde ağlamaya başladım. Sonsuz gibi süren bir süre boyunca ağladım. Ta ki artık ağlayamayana kadar. Sonra hiç yemediğim kadar yemek yedim. Midem patlayacak sandığım kadar makarna yedim. Dolu hissetmek iyi bir duyguydu. İnsan olmak güzel bir şeydi.
Yıllar sonra üniversitedeyken bir ihbarcı okulda yaşadığımızın hükümetin gizli bir deneyi olduğunu sızdırdı. Herhangi bir virüs bulaşması yoktu. Okuldaki yapay zeka sisteminin test edilmesi için başlamıştı. Ama sonra birisi öldürülmeden veya ciddi şekilde zarar görmeden ne kadar dayanabileceğimizi görmek için bir sosyal deneye dönüştü. Yoğun baskı altında uygarlık ve ahlaki karakterlerin sınırlarını test etmek için. Eğer AI kodunda gerçek bir sorun olursa ve bu senaryo başka bir yerde gerçekleşirse hazırlıklı olmak istemişlerdi. Bay Jonas'ı öldürdüğümde deney sona ermişti. Haber midemi bulandırdı. Haftalar boyunca öfkeli ve iğrenç hissettim. Ama şimdi iyiyim. Trevor küçük olabilir. Belki de aslan yatağındaki en zayıf üye olabilir. Ama aynı zamanda da bir dahiydi. Hackleme uzmanlığı sayesinde Bay Güzeldiş ve Bay Moses'ı bulabildik. Şimdiye kadar onları yakaladığımızdan beri 6 gün geçti. Her seferinde kapıya sandalyeyle vurup bağırdıklarında sadece kendimi gülümsemekten alamıyorum. Bu artık birkaçımızın yürüttüğü küçük bir deneydi. Birisi öldürülür veya ciddi bir şekilde yaralanırsa sona erecek. Belki de. Video ve olay hakkındaki görüşlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.